Selam gençler. Bugün silindir konusuna başlayacağız. En son dersimizde biliyorsunuz ki e, prizmaları tekrar ettik. Prizmaların özelliklerinden konuştuk. Bugünkü konumuz silindir. Silindirle alakalı ilk söyleyeceğimiz şey silindirin alt ve üst tabanlarının, daire şeklindeki tabanların merkezlerini birleştiren doğru parçasıyla alakalı tanımımız. Bu doğru parçasının adı silindirin eksenidir. Eğer gösterdiğim gibi silindirin ekseni zemine e, dikse o zaman bizim silindirimizin adı dik dairesel silindir. Eğer burada gördüğünüz gibi dairelerin merkezlerini birleştiren doğru parçası, tekrar etmiş olalım, eksen, eğer tabana dik değilse silindirimizin adı eğik dairesel silindirdir. Dairesel silindir iki tane birbirine paralel daireden oluşur. Bu iki daireden biri üst taban, öbürü alt taban olarak adlandırılır. Ve tabii ki bir de yanal yüzümüz var. Yan yüzümüz prizmalarda olduğu gibi biraz sonra onun açınımına bakacağız. Ana doğru dediğimiz şey ise tabanların karşılıklı noktalarını birleştiren doğrulara deniyor. Yani iki tabanda, üst taban ve alt tabanda seçtiğimiz iki tane noktayı birbirine birleştiren şu doğru parçasına ana doğru adını veriyoruz. Dik silindirimiz için yükseklik çizmeye kalksak yükseklik tepeden aşağıya çizebiliriz. Şu benim dik silindirimin yüksekliği ve biraz önce söylediğim gibi bu aynı zamanda silindirimin ekseni. Ve şimdi çizdim pembeyle, görüyorsunuz, o da silindirin ana doğrusu dedik. Sarı notumuz bize diyor ki dik silindirde yükseklik, eksen ve ana doğrular hepsi aynı uzunluğa sahiptir. Silindirin açık haline bakmamız lazım, açınımına bakmamız lazım. Silindirin açık halindeki zaten daireleri görüyorsunuz. Buradaki dairemiz üst tabanı buraya ve onun eşi olan alt tabanı da buraya. Açık şeklini gördüğümüzde bu şekilde yerleşeceklerini söyleyebiliriz. Bizim için önemli olan burada yanal yüz. Yani dikdörtgen, dikdörtgenimizde şurada silindirin yan tarafındaki kısma bakarsak, bu silindirin yan tarafındaki kısım açıldığında karşımıza bir dikdörtgen şeklinde e, oluşacaktır. Bu dikdörtgenin özellikleri, bir kere yüksekliği konusunda bir sıkıntımız yok zaten, biliyorsunuz. Silindirimizin yüksekliği burada, kağıdı açtığımızda silindirin yüksekliği burada gösteriliyor. Bizim için önemli olan, aklımızda çok iyi tutmamız gereken bilgi, buradaki dikdörtgenimizin Diğer kenar hakkında. Yani dairenin sarıldığı kenar hakkındaki bilgimiz. Burada turuncuyla tekrar üzerinden geçtiğim şu doğru parçası, biliyorsunuz ki şurada turuncuyla üzerinden tekrar geçiyorum. Bu dairenin etrafına sarılacak. Bu dairenin etrafına sarılacağı için kapattığımız zaman e, o zaman demek ki bu dairenin çevresiyle benim dikdörtgenimin bu, bu kenarının uzunluğu e, birbirlerine eşit olmak zorunda. O zaman dikdörtgen şeklindeki bizim yan yüzümüzün açınımına baktığımızda bir kenarın uzunluğu buradaki dairemizin çevresi olan iki pi r'ye eşit. Yüksekliğimiz zaten yine aynı şekilde h ile gösterebiliyoruz. Onda bir sorunumuz yok. Aynı şekilde tabii ki bu da bu dairede bu kenarın üzerine sarılacağı için yine aynı şeyi söyleyebiliriz. iki pi r'dir. Dikdörtgenimizin bir kenarının uzunluğu, dairenin sarıldığı kenarın uzunluğuna iki pi r diyeceğiz. Bunu silindirin alanını konuşurken tekrar gözden geçireceğiz arkadaşlar. Bir soruyla devam edelim. Yanda yarıçap uzunluğu ve yüksekliği verilen silindirin açınımını çizerek yan yüzün kenar uzunluklarını bulunuz. Yani bizim silindirimizin madem açınımını biliyoruz, bir de sen çiz diyor, bir de bize, bir de biz kendimiz çizelim. Bizim silindirimizin açık halini çizmeye kalkarsak biliyoruz ki bir tane dikdörtgen ve üstlerinde ve altında birer tane daireden oluşacağını söyleyebiliriz. E dairemizin yarıçapı şekilde gördüğümüz gibi iki santimetre, iki santimetre ve silindirimizin yüksekliği beş santimetre olduğuna göre burasında beş santimetre olduğunu rahat rahat söyleyebiliriz. Bizim bunları, bunları direkt otomatik olarak söyleyebildiğimiz, yazabildiğimiz şeyler açınıma baktığımız zaman bizim bir tek söylememiz gereken ekstra bilgi şu maviyle geçtiğim dikdörtgenin diğer kenarının uzunluğu acaba kaç santimetre uzunluğunda? Onu demin konuşmuştuk. Demiştik ki bu dairenin çevresi benim dikdörtgenimin etrafına sarılacağı için demek ki dikdörtgenimin çevresini bulduğum an, şey, çemberimin çevresini bulduğum an bu kenarın uzunluğunu da bulmuş olacağım. Çemberin çevre formülünü biliyorum. Çemberin çevre formülü iki pi r ile hesaplanıyordu. Soruda parantez içinde pi'yi üç al demiş ki çoğunlukla diyecek, öyle alacağız. O zaman çemberimin çevresi iki çarpı pi çarpı yarıçapı zaten iki santimetre olarak vermişti. Demek ki benim çemberimin çevresi altı kere iki on iki santimetre uzunluğundaymış. Çemberimin çevresi on iki santimetre ise demek ki silindirimin açınımındaki bu bilmediğim kenarın uzunluğunun da on iki santimetre olduğunu rahat rahat söyleyebiliriz. Bu arada Ee, akıllı defterlerimizde sayfa iki yüz altmış dörtten devam ediyoruz. iki yüz altmış dörtte başladık. İlk örneğimiz iki yüz altmış beşteki, e, örneğimizdi. Açık şeklinde ben çizdim. Bundan sonraki konularda, bundan sonra devam ederken, e, siz videonuzu duraklatıp sorunuzu çözüp benim çözümüm üzerinden de kontrol etmenizi istiyorum doğrusu. Devam edelim. Yandaki dikdörtgensel karton yanal yüz olacak şekilde A ile D ve B ile C noktalarını bir araya getirerek oluşturulan silindirin taban dairesinin yarıçap uzunluğu kaç santimetre olur? Yani biz bu kağıdımızı bu A ve D noktalarını ve benzer şekilde B ve C noktalarını bir araya getirecek şekilde silindir haline getirmek istiyoruz. Oluşacak silindirimiz, hemen çizelim silindirimizin sonuçta şöyle yerleştirirsek. Böyle bir silindir oluşturacağımız belli. Yani bizim A ve D noktaları aynı nokta, aynı yerin üzerinden birbirlerine buluşacaklar. A noktası ya D noktası diyelim ki burada bir araya geldiler. Yani doğal olarak şu kenar, şurada yeşille üzerinden geçtiğim kenar kıvrıldı ve silindirimin üst tabanını oluşturdu bir araya geldiği için. Aynı şekilde alt taraftaki B ile C arasındaki şu turuncuyla üzerinden geçtiğim kısımda yine kendi etrafına sarılarak B ve C noktalarını üst üste getirmek suretiyle burada bir çemberimin tabandaki, e, dairesini oluşturdu. Yüksekliğim altı santimetre uzunluğundaydı. Yüksekliğim burada altı santimetre uzunluğunda duruyor. Bizim için silindirin taban dairesinin yarı çap uzunluğu kaç santimetre olur diyor. Yani şurada gördüğümüz yarı çapın uzunluğu ne kadardır diye söylüyor. E biz onu demin konuştuk. Şu yeşille gösterdiğim çizginin uzunluğu bakın on sekiz santimetre uzunluğunda ve o benim silindirimin üst tabanını oluşturdu. Yani üst tabanının çevresini oluşturdu. O zaman biz yine formülümüzü konuşursak çemberin çevresi iki pi r formülüyle hesaplanıyordu. Bu sefer elimde çemberin çevresinin uzunluğu var on sekiz santimetre uzunluğunda. on sekiz eşittir iki çarpı pi'yi yine üç alın demiş. üç aldık çarpı r. Buradan on sekiz eşittir altı r diyebiliriz. Ve on sekizi altıya böldüğümüz anda benim silindirimin yarıçap uzunluğunun üç santimetre olduğunu bulmuş olacağım. Bu arada aynı soruyu eğer şöyle sormuş olsaydı, deseydi ki A ile D noktaları değil, A ile B noktaları ve C ile D noktaları bir araya getirerek bir silindir oluştursak ne olurdu diye sorsaydı. Yani bu sefer silindiri üst tarafta bir daha çizeyim. Bu sefer silindiri Şurada gösterdiğim tekrar üzerinden geçiyorum. Bakın D ile C bir araya gelecek. A ile B bir araya gelecek şekilde. Eğer tekrar kı-, kıvırıp bir silindir oluştursak bu sefer de şöyle bir silindir oluşacağını gözünüzde canlandırabiliyorsunuzdur. Şöyle bir silindir oluşacak bu sefer. O kenarlar bir araya geldiği için ve bu sefer şu dikdörtgenin bu sefer kısa kenarının uzunluğu benim silindirimin üst tabanını alt tabanını fark etmez çevresini oluşturacak. Yani bu sefer diyecektik ki çevresi eşittir iki pi r biliyorsunuz. Ve pi'yi üç aldığı zaman şunu unutmayalım, bunu kullanmış olalım. Pi'yi üç al dediği zaman yani çevreyi bulmak istiyorsak her zaman yarıçapı altı ile çarpıyoruz. E benim elimde çevre var. Dikkat ederseniz bu turuncuyla üzerinden geçtiğim kısmın uzunluğu altı santimetre uzunluğunda. E bu sefer altı santimetre eşittir altı çarpı R olacaktı eğer öyle kıvırsaydık biz kağıdımızı. O zaman bu sefer de yarıçapımız bir santimetre olacaktı. Şurada göstermiş olduğum yarıçapın uzunluğu bir santimetre. Yani kimin etrafından silindir kıvrılarak oluşturulduğuna göre yarıçapın uzunluğu da tabii ki değişiyor. Diğer sorumuza geçelim. Yanda verilen dikdörtgenin D C kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan şekli çiziniz diyor. Bu sefer döndürme sorularıyla alakalı karşımıza geldiği için bu sorulardan da birer tane örnek verelim. E, silindirin alanına başlamadan önce bunu da konuşmuş olalım. Yanda verilen dikdörtgenin hangi kenar etrafında? D C kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesini istiyoruz. Bakın bu D C kenarı sabit kalacak şekilde bir döndürme hareketi yapacağız. Aşağıda bir daha çizelim isterseniz. Şurada dikdörtgenim bu. Daha rahat görmüş oluruz. Şu benim dikdörtgenim. Uzun kenar uzunluğu beş santimetre, kısa kenar uzunluğu üç santimetre ve döndürmek istediğim kenar şu. Burası. Yani bunun etrafında kağıdın tamamı bir tur üç yüz altmış derecelik bir dönüş yapacak. Pembe kısım sabit kalmak koşuluyla ve oluşan şekli çiz diyor. Yani sanki, e, bu pembeyle gösterdiğim yer benim filamamı tuttum ve onun etrafındaki şu kısmı bu burası sabit kalmak koşuluyla döndürme hareketi yapıyorum. Bu döndürme hareketinin çizimlerinde arkadaşlar köşeleri teker teker, yani bu pembe ile çizdiğim kısmın tam karşısındaki bu köşeyi önce bir üç yüz altmış derece şu turuncuyla gösterdiğimin etrafında bir tur attırıp tekrar kendi yerine gelecek şekilde çizim yapıyoruz. Yani buradan başlıyorum gördüğünüz gibi. Silindirde biliyorsunuz tam yuvarlak çizmiyoruz. Bu tarafa doğru gittim ve üç yüz altmış derecelik döndürme hareketimi tamamladım. Bir döndürme hareketi yaptık. Bir de üst taraftaki şu maviyle gösterdiğim noktayı da bu ucun etrafında döndüreceğim. Çünkü böylece dikdörtgenimi komple bu pembe çizgimin etrafında döndürmüş olacağım. Yine aynı döndürme hareketini yapıyorum.
Geldiğim yerden tekrar geri dönüyorum. En son uç noktalarını tekrar birleştirdiğim anda benim karşıma bir silindir çıkıyor dikkat ederseniz ve çıkan silindirin yüksekliği üç santimetre. Bakın burası üçtü. Demek ki benim oluşturduğum silindirin yüksekliği üç santimetre uzunluğunda ve yine dikkat ederseniz yarıçapının uzunluğuysa beş santimetre uzunluğunda. O zaman ortaya çıkan silindirimizi e, bu şekilde gösterebiliyoruz. Yarıçapı beş ve yüksekliği üç santimetre olan bir silindir oluşmuş oldu. Ama hazır karşımızda böyle bir soru varken bir de şunu yapalım. Aynı kağıdı tekrar çiziyorum şöyle. Şuradan. Görelim, yine beş santimetre, yine üç santimetre olacak şekilde. Ve diyelim ki demin dikkat ederseniz kısa kenarın etrafında üç yüz altmış derece döndürme hareketi yaptık. Şimdi de uzun kenarın etrafında üç yüz altmış derece döndürme hareketi yapıyoruz. Yani şimdi yine pembeyle taradığımın etrafında döndürme hareketi yapıyoruz. O zaman bu pembeyle taradığım kısım sabit kalacak şekilde onun karşısındaki köşe noktalarını komşusundakilerle beraber şununla bunun arasında maviler kendi aralarında dönüş yapacaklar. Bu açık maviyle gösterdiklerimde yine birbirinin etrafında üç yüz altmış derece dönme hareketi yapacaklar. Dikkat ederseniz bu dönme hareketine başlıyor. Geçiyor. üç yüz altmış derece dönüp tekrar geri geliyor. Kağıt komple döndü. Öbür tarafta da aynı şekilde bu üç yüz altmış derece dönme hareketi yaptı. Komple döndü geri ve uç noktaları birleştiriyoruz. Bu sefer karşımıza yatay bir silindir çıktı ve demin dikkat ederseniz yüksekliğimiz üç santimetre uzunluğundaydı. Şimdi oluşan silindirimizin yüksekliği ise beş santimetre uzunluğunda. Deminki silindirimizin yarıçapı beş santimetre uzunluğundaydı. Şimdiki silindirimizin yarıçapı ise üç santimetre uzunluğunda. Yani bir dönme hareketi karşımıza gelirse, üç yüz altmış derece şekli döndürme hareketi karşımıza geliyorsa şunu söyleyebiliriz. Hangi kenarın etrafında, dikdörtgenin hangi kenarın etrafında dönme hareketi yapıyorsak o kenar silindirin yüksekliği oluyor. Diğeri ise silindirimizin yarıçapı oluyor. Bakın üçün üzerinde döndürme hareketi yaptık. Birinci şeklimizde silindirimin yüksekliği üç santimetre oldu. Diğeri beş santimetre yarıçap oldu. Ve dikkat ederseniz bir sonraki harekette beş santimetre onun etrafında bir dönme hareketi yaptık. Bu sefer de oluşan silindirimin yarıçap uzunluğu üç santimetre oldu. Silindire giriş konusunu tamamlamış durumdayız arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda silindirin alanıyla devam edeceğiz. Silindirde alan hesaplamalara gireceğiz.